Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erkan Karadağ. Yepyeni bir EA FC videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün paket açılışı yapacağız arkadaşlar. Ultimate Team'de. Bakalım hangi paketleri açabileceğiz. Bu sefer iyi paketler açmak istiyorum arkadaşlar. Mbappe falan gelirse var ya mükemmel olur ya gerçekten. Yüksek fiyatlı oyuncu istiyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer hangi paketleri açabileceğiz. Hepinize keyifli seyirler arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Mükemmel bir paket açılışı olacak umarım. Hepinizden birer beğeni rica ediyorum. Henüz kanala abone değilseniz de abone olarak lütfen desteklerinizi gösterin arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Çok ufak reytingli paketleri size göstermeyeceğim. Oraları keseceğim. Yüksek reytingli paket açılışlarını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. İlk önce bir TOTW açılışı yapacağız arkadaşlar. Player pick'imiz var. Bakalım buradan ne gelecek. Ve o Kante geldi. Klaus. Kante alınır abi. Premium altın. Nijerya. Santrafor. O Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Vallahi iyi fodder. İyi fodder arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben kadro kurma görevlerine de basacağım gelen fodderları. O sahnede de siz görmeyeceksiniz. Paketleri hemen yapıp açacağız arkadaşlar. 84x3 Hırvatistan ve Real Madrid Modric. Luke, o double, double, double abi. Kim geliyor yanında? Kimi getiriyorsun Modric? Kimi getiriyorsun? Tabii ki de Bernardo Silva. İyi, güzel fodder arkadaşlar, güzel. Evet, temel kahraman player pick'i geliyor arkadaşlar. Ve Gomez Cordoba. İyi, Gomez nasıl bilmiyorum. Defansa ihtiyacım var ama Cordoba olabilir. Cordoba daha iyi. Portekiz. Orta saha o Bernardo. Bernardo Silva arkadaşlar. Güzel fodder. Sürekli geliyor arkadaşlar. Sürekli. Ve bu ne? O Finlandiya Santrafor Puki mi? <laughs> Puki mi? O Puki lan. O radyoaktif. Puki. Radyoaktif Puki. Oynar mı arkadaşlar? Gelsin 83x20. Hırvatistan, orta saha, Luka Modric. Luka Modric geldi. Yanında birilerini getirdi. Kimi getirdi? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Ruben Dias mı o? Ruben Dias güzel. 89 abi. Oo, son var kopya. Eyvah. Oo, bunları hemen halledip geliyorum arkadaşlar. Evet, Totvi. Kim geldi? Oo, Süper Lig'in en iyi forveti gelmiş arkadaşlar. Gelsin nadir oyuncu paketi. Fransa, stoper, Olimpik Lyon. Rakun var, Renard. Renard çok güzel. 88 abi, çok iyi. 83x3 arkadaşlar. Amerika. Ofansif orta saha.
Olregin. Evet. Lavel. Oo güzel. 87 abi. Çok güzel. Güzel atıyor bu arada ha. Yani çok nadir bu arada az attı. Gelsin 1.83 çarpı 5 daha. İngiltere. Orta saha. Oo Bellingham. Bellingham. Bellingham Belligol. Güzel. 86. Keşke daha güzel kartları çıksaydı yani. 83 çarpı 2'den ne geliyor? Almanya. Kaleci. Barcelona. Ter Stegen geldi. Çok iyi. Çok güzel. Kaç ratingti? 89. Evet. Tot v player pick. Oo Bruno. 89. Çok iyi. Şöyle bir Bits Haaland'da aradan çıkaralım. Santrafor ve Manchester City. Uf, nasıl kart acaba? Yani hızı inanılmaz. 94 hız var. HAALAND gayet iyi. Çok iyi. Kendini gösteriyor. 80 çarpı 5 arkadaşlar. Oo bu ne? Özel kart geldi. Bu ne? Haftanın oyuncusu. Evet. Vermeij. 83. Tamam, okey. 84 çarpı 2 geliyor arkadaşlar. Yine mi Real Aa değil. Kim bu? Aa, Milankovic Savic. O biriyle top oynuyor. Kimmich. Joshua Kimmich. 87 temel Centurion ICON arkadaşlar. Bu ne abi? Hollanda Hollanda ya. İki tane Van Persie çektim. Yine mi Van Persie geliyor ya? Aha bu sefer Kluivert geldi. Al, al birini vur ötekine ya. Bu sanki Van Persie'den daha kötü ya. Daha kötü abi Van Persie. İki tane Van Persie çektim arkadaşlar. Yani bir de Kluivert. Hollanda havuzundayız. Yani çıkamıyoruz bir türlü. Bakalım ne olacak. İnşallah şansımız artık farklı bir bayrak atsa gerçekten çok mutlu olacağım ya. Yani durmadan Hollanda, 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 bu ne ya, bu nedir? Ve 87 çarpı 2 geliyor. Almanya ofansif orta saha Bayern Münih Musiala mı? Magul 87. Kimi getiriyorsun? Kimi getiriyorsun? Kimi getiriyorsun? Kimi olabilir? Ödegaard mı o? O Ödegaard. 2.87. 83 çarpı 10 arkadaşlar. Polonya, Santrofor. Pop. Oralı mı? Pop kim? Payor. Ha Payor ya. Ne popu ya? Payor abi. Ve arkadaşlar bir ikon daha geliyor. 87 artı. Brezilya. Oha. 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 Kim? Kim lan? Ofansif orta saha kim?
Sokrates. Onun tezine. Yani yapacak bir şey yok. İyi, doktor iyidir. Yani hiç olmazsa abi Hollanda'dan başka bir bayrak gördük ya. Brezilya gördük. Yani Brezilya'ya yani yaklaştık. Bundan sonra 3 tane Brezilya verirse birinden işte Pele, birinden R9 falan çıkarabiliriz belki. Belki Ronaldinho. İyi. 3 tane de Brezilya ver bakalım bana. <laughs> Geliyor 80 çarpı 10 arkadaşlar. Oo, Santrofor Haaland mı geldi? Yok. Högerberg. Hegerberg abi. 89. Tek başına geldi ama bence etkili geldi yani. Hegerberg 89 güzel. Ve 82 çarpı 2. O Nijerya Santrofor. Bu kim be? Oo, Lokman geldi. Lokman. Lokman geldi abi. Lokman Hekim. Sin 84 çarpı 3. Oo. Oha. Dur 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 dur. Bernardo. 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 Bernardo Silva geldi. Kimle top sektiriyor? Gatti. Gatti iyi. Güzel. Abi Totbi çok önemli ya. Her SBC'de istiyor yani gerçekten. Fiyatları da inanılmaz yükseldi. Bir de Luis Diaz gelmiş. Ve 85 çarpı 2 geliyor arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Santrofor. Bayern Münih. Schüller. Schüller kimle? Donnarumma. Donnarumma ile top sektiriyor arkadaşlar. 81 çarpı 2. Aha bu ne? Ne yandı? Oha orta saha. Deportivo Alaves. Roma Hacı'nın oğlu. Hacı'nın oğlu. Oo. Kendisi de gelebilirdi. Güzel olabilirdi aslında. Ama maalesef gelmedi. Hacı. Gelsin 84 çarpı 4. Aa dur. Ne bu? Kaleci Mendy mi? Mendy abi. Mendy. Mendy geldi. Evet. Mendy geldi abi. Hanedanlar. Gelsin bir 83 çarpı 10. Hadi. Bundan güzel bir şey bekliyorum. Hadi artık. Fransa. Nkunku geldi. Nkunku. 86 rating. Güzel. O double bir de. Double. Kimle geldin Nkunku? Kim geliyor? Bakıyoruz. Meat. <laughs> Ve gelsin 85 çarpı 2. Kim geldi? Almanya. Ofansif orta saha. Bayern Münih. Musiala mı? Musiala geldi double. Kimle? Kimle? Rodri. Güzel. Ve gelsin 87 artı temel ikon. Almanya orta saha. Kim? Kim? Ballack mı? Bastian Schweinsteiger geldi arkadaşlar. Yani Brezilya'dan sonra Almanya bayrağına döndük. Biraz çeşitlilik oldu. Bakalım inşallah daha fazlası gelir ya. Ve 87 çarpı 3. Aa ne geliyor? Ne geliyor? Stoper. Ruben Dias. Ruben Dias arkanda kimi getirdin? Kimi getirdin? Kimi getirdin? Çok güzel UCL geliyor abi. UCL geliyor. UCL kim geldi? Kim geldi?
Dudek. Dudek geldi. Nasıl sizce arkadaşlar? Ben bilmiyorum Dudek'i nasıl. Umarım iyidir. Vallahi bilmiyorum ben de. Denemedim daha önce. Ama bence UCL ise iyidir ya. Evet, Magnan, Ruben Dias, Dudek. Tamam. Neymiş? Evet. Devam. Abi hiç playstyle yok bunun ya. Hiç yok. Çok iyi değil herhalde. Gelsin 83 nadir. Hadi Santrofor. San Diego. Ve Alex Morgan. Alex Morgan. Bendekini SBC'ye vermiştim. Ama tekrar geriye geldi bana arkadaşlar. Alex Morgan geldi. Christensen ve Kamada da var yanında. Güzel. Santrofor. Paris Saint Germain. Aha geldi mi? Aa değil. Katato. Özel Euro elçileri paketi geldi arkadaşlar. Kim geldi? İngiltere. Sol kanat. Grealish. Jack Grealish. Kaç rating? Kaç rating? Jack Grealish. 86. Beklediğimden düşük. Ama iyidir belki ya. Bilmiyorum. Bir TOTW player pick. Vasic, Hummels, Ngonge, Hummels. Tabii ki de Hummels pardon. Hummels mı Hummels mı? 84 çarpı 5. Oo bir dakika. Bir dakika. Hollanda. Sol kanat. Bu kim ya? Tolus Molus filan. Sissoko mu? Oha 97 hız. Bir dakika, double bir de. Double bir de Sissoko. Bu da Hummels. Aa, Şampiyonlar Ligi kartı. İyi, çok güzel attı ya. 2 tane 88. Sissoko nasıl acaba? Ve 80 çarpı 5 gelsin. Oo güzel geliyor. Nijerya, Santrofor. Osimhen. Kimle geldin? Osimhen. Aa direkt kendi kartıyla geldi. Kayarak geldi Victor Osimhen. Nasıl sizce arkadaşlar, yorumlara yazın ya. Oo Osimhen'in Şampiyonlar Ligi kartı. Ve 83 çarpı 2 kim geliyor? Arjantin Santrofor. Lautaro Martinez. 87 artı karma paket. Oo güzel bir şey geliyor. Mahrez. Mahrez abi. El Ahli. Ve Riyad Mahrez. <laughs> Evet geliyor. O Polonya Santrofor. Ve Robert Lewandowski. Tek geldi 90. Gelsin 84 çarpı 5. Hadi bakalım. Güzel bir şey at. Güzel bir şey at. Portekiz stoper. Ruben Dias abi. Ruben Dias inşallah double'dır. Double'dır. Double değil. Değil abi. 89 güzel.
Anderson Talisca. O Zaha da var. Yüksek rating alacağım buradan. Yani çünkü göreve gidecek arkadaşlar. Zaha'yı alıyorum. Ayıp olmasın Galatasaraylı kardeşlerime. 84 çarpı 5. Oo ne geliyor? Bir dakika. Bir dakika. Portekiz stoper. Ruben Dias geliyor. Kim getiriyor? Kimi getiriyor? En önemli olan o. Kimi getiriyor? Oo! Tevez lan. Oğlum Tevez lan. Tevez lan. Lan Tevez. Oha! Tevez. Kaç para bu? Çok pahalıydı bu. 2 milyon mu? Kaç? 3 milyon mu? Abi Tevez açtık lan. Tevez lan. Tevez açtım be. Uf abi inanılmaz. Tevez. Carlos Tevez geldi. UCL kartı. Abi çok iyi bence. Yani bence bu kartların en iyisi yani. Neredeyse en iyisi yani. Bakalım abi kaç para acaba? Bakıyoruz abi. Fiyat karşılaştır. Oo 1 milyon 800. 1 milyon 800 ama satılamaz çıktı, o kötü. 1.600, 1.800. Bu ne ya? Yani 1.700 diyelim ortalamaya. 1 milyon 700'lük kart çıkardık arkadaşlar. Çok iyi. İnanılmaz. Ve bir paket açılışında sonuna geldik arkadaşlar. Abi çok mutluyum. Carlos Tevez açtık ya. 1 milyon 700'lük kart açtık yani mükemmel bir karttı. Yani şu ana kadar açtığım en değerli kart olabilir arkadaşlar. Bu konu hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda yazın arkadaşlar. Böyle paket açılışlarının devamı gelsin istiyorsanız beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Henüz kanala abone değilseniz de abone olarak büyük destek gösterebilirsiniz bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.